Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox tarihinde görmüş olduğum en garip Pet Simulator X oyunundayım. Daha önce böyle bir şey gerçekten hiç görmedim. Pet Simulator X'e ne olmuş böyle? Yangınlar, seller, sular, tepede duran kocaman bir huge Pegasus peti. Gerçekten çok ilginç, çok enteresan bir sunucudayım şu anda. Sağ tarafımda Ben karakteri var. Bayağı da bir agresif duruyor. Elinde telefonu falan. Ne yaptın ya sen? Tank mı kaçırdın bir yerden? Bak bunu yeni fark ediyorum. Frappa'nın içine ben bir tane tank gizlemiş. Ne alaka? Birazcık ileride Sonic karakterleri var. Yarış arabaları, jet skiler, McDonald's falan. Derken ileride korkunç bir Ben karakterinin kafası var. Yani çok değişik şeyler oluyor Pet Simulator X'e. Peki ben bu sunucuya nasıl mı geldim? Tabii ki ne Preston'dan görev alarak geldim buraya. Neyse şöyle bir etrafa bakacağız. Yine konsept sunucuda çok değişik şeyler olmuş çünkü. Hacker yine bir sunucuyu daha mahvetmiş. Seller, yangınlar falan derken bir milyon Robux'luk bir Huge Pet var burada bu arada. İçinde bir şey var mı bunun? Yo, boş. Sonic karakterleri peki ne alaka? Bunları satın alabiliyor muyuz acaba burada? Bak ya bir de göz kırpıyorlar falan, bir şeyler yapıyorlar ama bu Sonic karakterleri benim suratımı çaldı. Nasıl yani? E resmen karakterimin suratı gitti şu anda. Hemen bir resetleyeyim o zaman. Tamam güzel, suratım geri geldi. Bunlar yaptı değil mi? Yani yanlış görmedim ben. Evet evet resmen Sonic karakterleri bütün kullanıcıların suratlarını çalıyorlar. Anladığım kadarıyla oyunda yapılacak çok fazla şey var. Mini questler falan olacak. Bakalım şöyle bankaya giriliyor mu? Yok. Her girdiği Pet Simulator X modunda illaki böyle bankayı yokluyorum. Bu da bende böyle bir huy oldu. Tank seri bir şekilde geçeceğim. Şurada bir merdiven var çünkü merdiven bizi nereye çıkartacak onu çok merak ediyorum. Acaba bir şey var mı yukarıda ya? Bu ne? Şaka mı? Ne bu şimdi? Burada da Poppy Playtime teması mı var? Preston ve Huge Cat karşılıklı duruyorlar. Bir de şurada SpongeBob duruyor. Herhalde yaz güncellemesiyle alakalı bir şeyler yapılmış burada. Baya böyle şezlonglar falan, şemsiyeler. Burada bir voleybol maçı dönüyor. Hippomel'in petiyle Huge Dog karşılıklı geçmişler oraya. SpongeBob ne yapıyor burada ya? <laughs> Daha Preston'ın yanına gitmeden suya girdim şu anda. Yata doğru gidiyorum. Hugo Hugo muydu neydi ya? Bu karakterin adını bilmiyorum tam olarak da. Hugo'lu Hugo'lu bir şeydi herhalde. Yata çıkabilecek miyim acaba buradan? Sanırım çıkıyoruz yata ya. Preston şuraya bir yardım et ya. Ne oluyor burada abi? Huge Dog saldır oğlum şuna. Bunu niye buraya koymuşlar ki acaba? Bir de çok güzel yapmışlar tasarımını. Ama yatı mahvetmişsin sen ya. Preston ve Huge Cat ne yapıyorsunuz abicim siz burada? Preston'ın da bu arada kolları kopmuş. <laughs> Peki burası böyle yani. Burada başka değişik bir şey yok. O zaman buraya veda ediyorum. Tekrardan Pet Simulator X'in kendi haritasına geri döneceğim. Değişik bir çabalar var burada ama açıkçası pek bir numara da yok. Bir de ileride bir tane denizaltı vardı ama oraya kadar gitmek istemedim. Çok enteresan bir şey çıkacağını çünkü sanmıyorum oradan. Şimdi asıl olayımız tabii ki burada. Normal Pet Simulator X dünyasında. Şöyle hafif alt doğru kaydırdığım zaman kamerayı bu arada yer çok net bir şekilde gözüküyor. Sular ortadan kalkıyor ama yangınlar Hala daha devam ediyor. McDonald's koymuşlar abi şehir merkezine. McDonald's'ta da bir tane huge cat çalışıyor. Yani aslında pek huge değil ama cat diyelim o zaman buna. <laughs> Çok komik yapmışlar. Ya şimdi her taraf sular altında olduğu için. Ha neyse oturdum bak buraya. Adamlar McDonald's'ın maskotunu bile yapmış ya. İnanılmaz gerçekten. Bir tuvalette Digital Sim mi var? Digital Sim şu anda biraz meşgul sanırım. Lak diye girdim ben içeri ama. Neyse adam rahat rahat işini görsün, ben çıkıyorum hemen buradan. Kola falan bir şeyler alabiliyor muyuz? Yo. Baya menü falan hazırlamışlar yalnız ya. Çok uğraşılmış belli. Şöyle minik bir mini quest gidermiş ama yani. Onu da söyleyeyim. Aa, olayı gördün mü? Soru işareti var burada. Huge Cat'in oraya zıplamaya çalıştığımda burada bir soru işareti belirdi. Mini quest var yani demek ki. Bir tane cheeseburger istedim. Yanına patates kızartması istiyorum şimdi. E üstte benim şu an siparişimi alıyorlar. Altta ne yapıyorsunuz abi siz peki? Ben niye buradan sipariş veriyorum? Ne yaptınız oğlum, benim siparişi bir yere mi attınız acaba siz? O değil de yukarıda Batman ve Sonic karakterleri var yine. Acaba merdivenden çıktıktan sonra sağ tarafa devam mı etseydim? Neyse. Tekrar bakarız olmadı oraya bir. Çözmem gereken bir mini quest olduğuna hala da inanıyorum. Preston beni buraya boşuna göndermiş olamaz çünkü. Ya bu bizim oyun yapımcısı var. İşini cidden iyi biliyor. Baksana V I P alana özel muamele. Biz şurada resmen sularla boğuşuyoruz. Adamlar buraya özel merdiven yapmış ya. İnanılmaz gerçekten ama üstten V I P alanına geçebilirim bu şekilde. Günlük ödülü var mı acaba? Elmas madenleri falan böyle sular çekildikçe meydana çıkıyor. Ödül çok ihtimalle olmayacaktır zaten. Yani günlük ödül alamayız buradan. Neyse işte ise V I P alanına demek ki herkes girebiliyor. Yukarıdan devam etsem daha mı iyi acaba ya? Hayda bak ileride bir tane top var. Daha önce gerçek hani orijinal Pet Simulator X'te de böyle bir top gözükmüştü. Şehrin bu tarafında değil, tam olarak arkada şöyle. Çaprazda bir tane top vardı. Daha Pixel Dünyası oyuna gelmeden önce böyle bir top belirmişti. Eski güncellemeyi oynayanlar hatırlar bu söylediğimi. Neyse yerden devam ediyorum çünkü burada da bazı şeyler var, onları kaçırmak istemiyorum. Şimdi bir silah dükkanı çıktı karşıma. Yani yine ilginç şeyler olmaya devam ediyor. Burada da çok ihtimalle etkileşime geçeceğim bir şeyler olacaktır diye tahmin ediyorum. Da pet oyununda bu silahları ne yapacağız acaba, onu merak ettim. Şurada soru işaretleri var. İçerideki odaya geçtim. Ama soru işaretleriyle bir şey olmuyor. Bir sürü alet, edevat, ıvır zıvır, İngiliz anahtarları, silahlar falan, çekişler, bir şeyler var. Aa tamam dur bir dakika, sıkıştım ben burada ya. Hayır lütfen ama bak bir daha buraya kadar yürümek istemiyorum. Ya buraya da tuzak kurmazsınız arkadaş ya. Heh tamam neyse, birazcık zor oldu ama çıkmayı başardım. Yani resetleyip tekrar buraya kadar yürümek istemedim açıkçası. Ya buralarda kesin bir hikaye dönüyor ama hani silah dükkanında daha fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Zaten kılıç falan da alamıyoruz. Bir şey olmuyor yani. O zaman çıkıyorum buradan. Pet güçlendirmesinin olduğu yere doğru gidiyorum. Bu arada ben karakteri çıktı karşıma. Acaba silah alıp bunu mu yok etmemiz gerekiyor ya? Ama silah alamadım ki ben hiç oradan. Bakalım pet güçlendirmesinin olduğu yerde neler var? Ee, şimdilik bir şey yok gibi gözüküyor. Ama bir şey oldu. Şurada bir şey oldu. Zıpladım. Eğer yanlış görmediysem şurada kırmızı bir şey vardı, o gitti bir anda. Şu benim yanından geçip ilerleyeceğim o zaman. Aa hayır. Bir dakika, ne yaptı bu ya? Yakaladı beni resmen. İnanılmaz. Ya şaka gibi ya, canımı aldı. Bu arada şehir merkezinde değişik arabalar var. Arabaları binebiliyoruz ama maalesef arabaları kontrol edemiyoruz. Yani hiçbir şekilde arabalar gitmiyor. Kontrolleri falan bayağı bir kurcaladım. Ama yok, ne yaptıysam maalesef bir türlü çalıştırmayı başaramadım. Zaten kimse de çalıştıramamış yani gördüğüm kadarıyla. Yani keşke yapabilsek, çok güzel olur çünkü tasarımlarını bayağı bir beğendim. Yarış arabaları olsun, işte değişik böyle jet skiler falan olsun. Çok güzel olmuş. Ama sadece öyle içine giriyoruz yani, o kadar. Bir dakika, o nasıl çevirdi ya?
Aa. Ha, dıştan çevirdi. Arabayı dıştan ittirdi büyük ihtimalle. Evet, tekerine şöyle bir şeyler yaptı. Bu arada Sonic arabasıymış bu da. Şuna binebiliyor muyum acaba? Evet, bunu da biniyorum. Bu ne böyle ya? Bugatti gibi, Lambo gibi değişik bir şey. Bayağı sağlam yani araba tasarımları. Çok güzel, çok şık. Bu sefer yanından geçip gideceğim. Çünkü başıma bir şey gelmesini açıkçası hiç istemiyorum. Uğraşmayacağım seninle ben. Sen de beni sal şimdilik. Zaten silah da alamadım. Hiçbir şey yapamadım yani. Biraz daha ileri gidelim. İleride farklı şeyler olabilir. Ki sanırım var, şu Preston'da bir birazcık değişik duruyor. Sanki içine girebilecekmişiz gibi. Fuse Pets, tamam, çok güzel. Fuse makinesinin oraya geldim ama yine burada da çok ihtimal bir şey olmayacaktır. Artık yalnız su bayağı bir yükselmeye başladı. Bu arada acaba bitti mi? Yani başka bir şey gelmeyecek mi karşıma? E, bu şekilde devam ediyor. Ama zaten sunucudaki diğer alanlarda çok büyük ihtimalle açık olmayacaktır. Çünkü bunlarla hiçbir şekilde etkileşime maalesef geçemiyoruz. Evet, böyle değişik modlu bir Pet Simulator X oyunu. Sonic karakterleri olsun, kötü kahramanımız Ben olsun. İşte yukarıda Batman falan görmüştük. Diğer tarafta Huge Pet'ler, Preston, bir de SpongeBob karakterleri falan vardı. Yani bir iki tane aslında mini quest varmış oyunda. Ben sadece McDonald's'takini bulabildim. Diğer mini quest'ler hakkında bir fikrim yok. Roblox'la alakalı daha fazla içerik için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca bu tarz modlu Pet Simulator X videoların gelmesini istiyorsanız da hepinizden bu videoya beğeni istiyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.